Sıcak.
Sıcak.
İyi.
İniyorum. Şimdi Home Depot'a gidiyoruz. Toprak alacağız. Çünkü biri bize dedi ki bitkileriniz ölü ölü.
Biz bir gün alışverişe gittiğimizde saksıda tohumlar satıyorlardı. İşte domates, çilek, ayçiçeği, ne aldık? Fesleğen aldık. Domates çok büyüdü. Evdeki saksıya yetmeyeceği.
Evet. Sonra bir gün böyle yemeğe gelen arkadaşlarımızdan biri böyle baktı, bu ne yaptı?
Dedi ki bu dedi bunda yetişmez, daha derin bir saksı almanız lazım dedi.
<laughs> Dedi ki bu olmaz dedi.
Derin saksıları aldık. Şimdi toprak alacağız.
Arabamıza doğru gidiyoruz. Oradan Home Depot'a gideceğiz. Yeni tohum alacağız. Toprak alacağız. Sonra onları bahçemizde ekeceğiz. Sonra onlar büyüyecek, ben onları yiyeceğim.
Menemen yapacağız, menemen.
Hayır, ben onları yiyeceğim. Evimizin yakınında olana geldik ama eğer burada bulamazsak başka daha bir tık daha uzakta olan var. Oraya gidip bakacağız. Orada da bulamazsak gördüğümüz bir yer vardı. <laughs> Gördüğümüz bir yer vardı. Oraya gidip bakacağız. Kesin buluruz. Bugün ben kesin ekeceğim onları. Kararlıyım yani. Beef steak mi almamız gerekiyor?
Doğduğumdan beri domates yetiştiriyorum. Bana şey soruyorsun değil mi? Aşkım ben bu kadar domates çeşidi olduğunu bile bilmiyordum. Domates domatesdir. Bir de küçüğüne cherry deriz biz. Ne? Yok early boy, hibrit better boy.
Şimdi bak. Gel.
Bunların hepsi boy boy. Kötü espri.
Hangisi sence güzel?
Bence hangisi güzel görünüyor biliyor musun? Aa bu.
Ya o çok güzel gözüküyor ama kesin bir sürü olmalı yani, anladın mı?
Baksana oğlum. Çok iyi görünüyor ya. Hadi çek onu. Aha aldı lan. Dıt.
Tamam.
Al gitsin ya, korkanın çocuğu olmazmış.
Bak orada da biberler var. Karpuz ister misin?
Yeter yeter. İstemiyorum artık. Hadi gidelim. Gidiyoruz. Hava patlar ha, ben sana söyleyeyim. Bu havanın arkası yağmur.
Bu ne? Bir dakika.
Ne?
Bunlar da versene.
Ne var? <laughs> Tamam onu alalım.
Bence bunu alalım. Bu daha güzel.
Tamam. Bu biberi bırakıyorum o zaman. Hangisiydi lan biber?
Buldum.
Morning. Çıkmaz diyorsan onu alalım.
Bilemiyorum ki aşkım, hiç domates yetiştirmedim. Babam ne dedi? Onun dedi can suyunu verdi mi dedi. O dedi.
O dedi olur dedi.
Oradan nereye gidiliyor bu arkadan?
Hangisi?
Yok bir şey.
Hangisi daha güzel gözüküyor?
Bu sağdaki.
Alttaki yaprakları toparlarız.
Tamam hadi gidiyoruz.
Bunu alıyorum o zaman.
Çekiyor musun?
Hı hı.
<laughs>
Selam. Böyle 1-1,5 ay önce tesadüfen gittiğimiz bir yerde tohum görmüştük. Tohum ve saksıyı beraber satıyorlardı. Biz alalım deneyelim diye aldık. Hiç çıkacağını düşünerek ekmemiştik açıkçası. Ektik. Çıktı. Sonra biz de heves yaptık, heves ettik. Ve dedik ki bu sefer de fidan alalım ve saksılar alalım, ekelim. Fidan aldık. Burada. Fidanı alırken fark etmemiştik. Selam. Ikea'dan saksılar aldık. Küreğimiz yoktu, kürek aldık. Şimdi başlıyoruz. En son sanırım yaklaşık herhalde 10 sene, belki 15 sene önce 5-6 yaşındayken yazlıkta bahçeye bir şey ekmişimdir. Hiçbir fikrim yok. Nasıl yapıldığına dair ufak tefek videolar izledim ama hala bir fikrim yok. Çok güneş ama ekeceğiz.
Ne yapıyorsun şu an?
Toprak aldık. Toprağımızı açıyorum. Dediler ki yeni toprak almanız lazım.
Bu toprağın bir farkı var mı? Faydası değişik bir şey.
Bilmiyorum. Daha önce hiç toprak almamıştım. Hiçbir fikrim yok.
Tamam.
Şimdi şöyle diyor ki işte ekeceğiniz yerin 4'te 3'ü derinliğine kadar ekin diyor. Yani altına biraz toprak koyun diyor aslında. Şimdi altına bir yatak yapacağız. Sonra Gökhan'ın babasından öğrendiğimiz kadarıyla birazcık altına böyle bir toprak koymak gerekiyormuş. Sonra ekeceğin kısmı dikkatlice çıkarıp oraya yerleştirmek, sonra üstüne biraz daha toprak koyup can suyunu vermek gerekiyormuş.
Neydi? Can suyu.
Can suyunu verdi mi devam eder o yaptı. Biz öyle biliyoruz. Hiçbir fikrim yok.
Süper. Bu domatesi oraya mı koyacağım?
Evet, domatesi oraya yerleştireceğiz. Etrafına gene şey yapacağız. Ellerimi süremiyorum <laughs> sırada.
<laughs> Ne lazım söyle. Ben yapayım. Gel.
Tamam, şeyim düştü, bandanam düştü de okeyiz. Teşekkür ederim.
Çıkıyormuş.
Böyle şimdi bunu bunun içine yerleştirdik. Çok iyi bildiğim bir konu arkadaşlar, farkındaysanız. Bunu bunun içine yerleştirdik. Biraz daha toprak koyacağız. Bu toprak çok siyah.
So.
Doğru bir şey mi aldık sence?
Toprağın şeyinde, kutusundaki fotoğraflarda domates var, ayçiçeği var.
Ekeceğimiz her şey de o.
Ekeceğimiz her şey var. Ne o? Yanına düzgün davranır mısın? <laughs> Çekip çekip duruyorsun bir yerlere.
Ama oturmadı içine. Tadam!
Şimdi bir tane kökü oradan çıkartıp geri almak mı var?
Onu evet ama ben onu diyorum ki acaba bununla değil de kaşıkla mı yapsam?
Bir tur oradan soksan onu komple alabilirsin.
Çıkar mı diyorsun?
Dibine kadar sokarız onu.
Tamam.
Fesleğene zarar vermeden.
Şöyle bir hikayesi var bunun. Biz bunları aldık. Ektik. İki tane şey yan yana hani yan yana çıktı tohumlar. Dedi, diyor ki işte kutunun içinde. Biri fesleğen, biri domates. Bunlar çıkmaya başladı. Henüz domates daha böyle yukarı doğru büyümemişti. Böyle fesleğen kadardı, bu kadardı. Gökhan gidiyor gidiyor domatese böyle elini sürüyor. O çok güzel kokuyor fesleğenim yapıyor. Devam ediyor hayatına. Diyorum ki fesleğen o değil. Hani bak öbürüne sür elini, kokuyu anlayacaksın farkını. Hayır diyor bana, fesleğen bu. Yaklaşık böyle 1,5 hafta falan elini domatese sürmeye devam etti. Ben de dedim ki baban anlıyor bu işlerden. Dön babanı ara. Kim kazanacak göreceğiz. Kim kazandı? Şimdi biz aslında kaç tane tohum aldık?
Değil.
4 tane tohum aldık.
Ayçiçeği, fesleğen, domates, çilek.
Ayçiçeği, fesleğen, domates, çilek. Çilek çok iyi büyüdü. Burada. Bu kadar. Büyüdü ama. Biberimiz var bir tane. Biber aldık. Ne biberi bu? Ne biberi?
<laughs> Sarı biber almadık mı biz?
Kırmızı biber almadık mı?
Ben sarı diye hatırlıyorum.
Gene çıkınca göreceğimiz bir şey <laughs> almışız. Tebrikler. Toprağın içinde hep tahtalar var. Kötü bir şey mi aldık acaba biz?
Sanmıyorum.
Ben yandaki bahçeyle ilgilenen abinin aldığı toprağı kopyalayıp aldım. Neyse. Sonuç olarak bu domatesler veya bu biberler çıkacak mı biz bilmiyoruz. Deneyerek göreceğiz.
Beraber göreceğiz.
Çıkmazsa da emekli olana kadar deneye yanıla öğreniriz diye düşünüyoruz. <laughs> Hedef emeklilikte ekebilmek arkadaşlar. Ne renk olduğunu bilmediğimiz biberimiz de hazır. Şimdi şöyle bir sorunumuz var. Bu domatesi Bu saksıya ekmemiz lazım. Bu saksıya. Ama ben bu domatesi buradan nasıl çıkaracağımı şaşırırsınız, gene bilmiyorum. Sen hiç ektin mi küçükken böyle bu tarz şeyler hiç yok mu? Edirne'de yok mu?
Babam Gelibolu'da falan bazen ekerdi de ben de izlerdim sadece.
Bizim mesela yazlıkta yazlığın arkasında böyle ince uzun bir ekim yapabileceğimiz alan vardı. Ben her yaz oraya böyle işte bana biber tohumu getirirlerdi, domates tohumu getirirlerdi. Her yaz biraz erken gidip onu ekerdik. 3-4 ayın sonunda böyle 2 tane domates çıkardı onun içinden ama ben yerdim yani.
Hacı abi dalıyorum buradan. Hacı abi.
Dal. Ne yap?
Bunu nasıl yapacağız? Elle mi bölelim?
İşte. Çek. Heh. Kesin becerebileceğim bir şey olduğu için Gökhan yaptı bu kısmı. <laughs> Çünkü kesin becerirdim. Toprakları çok kurumuş, köyde sulamıyorlar diye dedi ki bize hani az sulayın, zaten tarlada ne kadar sulanıyor ki, haftada bir bardak su verseniz yeter. Biz de gaza geldik galiba hiç su vermemişiz. Su verme zamanı.
Hayır. Dedi ki domates dedi tarlada domatesi işte ayçiçeğini haftada bir falan sularsın dedi. Yani öyle her akşam sulamazsın dedi.
Ama o kadar yani.
Ha, kekiği de şu fesleğenin yanına koyacaksın değil mi?
Evet, kekiği de fesleğenin yanına koyacağım. Çünkü domates biraz fesleğeni elimine etmeye başlamıştı saksıda. İteleyip iteleyip duruyordu. O yüzden biz de ayırdık. Artık düşüyor.
<laughs>
<laughs> Yani kafamdaki şey artık. Neyse zaten saç baş hepi topu bir kekik toplayacağız saksıdan <laughs> diye.
Saç başı dağıttım biz. Zaten
Allah kekik ölmez. Hiç yaşıyor gibi de durmuyor şu an. Ama fesleğen güzel.
al sana ibrik getirdim.
İbrik değil mi bunun adı? Doğru. Ne kadar? Daha mı?
Can suyu.
Ne kadar can?
<laughs>
Başardık. Biraz daha aldım ama bitti. Birazcık vlog tadında az sohbetli, çok görüntülü bir şey oldu ama bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu birazcık böyle vlog o tarz bir şey oldu. Kusura bakmayın, çok bir şey anlatmadık ama azıcık konuştuk, sohbet ettik. Çiçeklerimden bahsettim size. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. Geldim.